Minnoş sokağın kapında, kapısında yakaladım çocuğumu. Ha anneciğim söyle. Hah, tipe bak. Hah. O nasıl güzel bir duruş, he? Kibar kibar. O nasıl güzel bir duruş anneciğim. Ha? Ha? O nasıl güzel bir duruş. Kibarcık kibarcık. Evet, çok tatlısın. Çok kibarsın. Evet. Dışarının ne kadar soğuk olduğunu biliyor musun sen? Ha? Ha? Biliyor musun? Anneciğim biliyor musun dışarının ne kadar soğuk olduğunu? Ha? Ha? Ben seni kıyabilir miyim oraya? Ha? Anneciğim kıyabilir miyim ben seni? Kıyamam değil mi anne? Ha? Kıymamam lazım. Ha? Ha? Annem. Ha? Bak yine bir yoklama çekti. Hı hı. Ben seni oraya salsam sen nasıl geri döneceğini şaşıracaksın da. Durmaz. Yani öyle çok soğuk olduğu zaman da durmuyor. Artık soğuklar çıktı. Minnoş sokağa kısıtlı çıkmak var değil mi anneciğim? İşin içinde. Tabii. Şöyle bir bakalım, beraber bakalım. Oo bak. Bak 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 havalar nasıl. Oy, hava da çok kızmış ya. Ha, gelen gidiyor, kızıyor, bize giden kızıyor. Olmaz ki böyle değil mi anneciğim? Tabii. Böyle sakin, huzurlu, ondan sonra dingin bir e, pazar günü yaşamaya çalışıyoruz bugün. Annemiz bize onu sağlıyor değil mi anneciğim? Ha? Annecik size onu sağlıyor değil mi anneciğim? Aferin benim oğlum. Aha. Dinlenin oğlum, siz de dinlenin. Böyle bir pazar günü, bir, e, pazar gününün bir dinginliği olsun değil mi hayatımızda? Tabii. Böyle. Tabii. Böyle minnoş minnoş. Hı. Acaba salsam ne yaparsın? Ha? Salsam ne yaparsın? Hadi salayım bakalım. Zaten fazla durmayacağını biliyorum. Salayım. Evet salayım. Hoppa! Hop bir yaptı. Hop bir yaptı benim oğlum. Yağmış gece. Değil mi? Yağmış mı bilmiyorum yani. Yağmış gibi görünüyor sanki ama e, gökyüzü çok e, kızgın. Hı hı. Bakın. Çok kızgın. Yağacak. Oo, çok kızmış bize. Nerede benim oğlum? Ha? Anneciğim gördün mü kızgınlığı? Çok da soğuk değilmiş balkon ya. Dışarıdan böyle gökyüzü öyle bize kızmış olarak gördüğüm zaman Ben korkmuşum. Fırıldak değil mi? <laughs> Ben korkmuşum. Değil mi oğlum? Öyle çok soğuk değilmiş. Ama Fırıldak da böyle durmaz yani. Heh. Ah, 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 ah. Hiç papyonuyla tırmalamış mıydı acaba? He? Hiç papyonuyla tırmalamış mıydı acaba? Hava soğuk olunca oraya çöp de bıraktım. Sen onunla ilgilenmiyorsun Fırıldak. Çöple ilgilenmiyorsun anne. Aferin sana. Aferin sana. Hava soğuk olunca buraya çıkarmayacağım diye çöp bıraktım oraya. Çöp poşette ama kedilere belli olmaz. Kedi, <laughs> kedilerin sağına soluna belli olmaz. Sen ona en güzel yemeği verirsin. O çöp, çöpten çöpü karıştırır. Değil mi? Annem, oy benim bebeğim, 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 bebeğim. Evet. Hı hı. Anneciğim, hava şey çok çok soğuk değilmiş ama sen bu havada da orada durmazsın. Ben içeri girsem girer şimdi. Evet ya, göstereyim size yine ya. Oo, oo, çok kızıyor, çok. Kızma bize. Gökyüzü bize kızma. Evet. Relax, relax. <laughs> Değil mi anneciğim? Relax. Tatlı çocuğum benim. Tatlı çocuğum benim. Hah, bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Hah. Bana bak bakayım. Bana bak bakayım. Aa bak papyonunu göster. <laughs> Havayı kokluyor ama ben öyle diyorum. Ha papyonunu göster. Bak sen bu çocuğa. Aa, çok tatlıymış o. Çok tatlıymış. Evet. Her halin güzel anneciğim. Aha. Sakin bir gün yaşıyoruz işte biz de burada. Bir Makbule'ye bakayım. Uykucu Makbule. Makbule pıt pıt. Arkası çıt çıt. Ha? Makbule. Makbule. Kız var ya sen. Şu patinin şeyine bak, kıvrıklığına bakın. Heh, görüyor musun? Ben buna bayılıyorum işte. Bu kıza bayılıyorum ben ya. Ben bu kıza bayılıyorum anneciğim. Ha? Ben seni şimdi göstermezsem seni merak etmezler mi mırktaşlar? Ha? Der ki Makbule nerede? Uyuyor mu? Güzellik uykusunda mı? Hatice öyle der. Tabii güzellik uykusunda mı der Fırıldak der. O, Makbule der pardon. Ondan sonra ben ne cevap veririm? Değil mi? Ne cevap veririm? Ha işte güzellik uykusunda. Güzellikten daha suratına bakılmıyor maşallah. Bak böyle. Böyle.
Evet. Evet, evet, evet. Vur, vur anneciğim vur. Bak keyiften bak, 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 bak keyfe. Pazar keyfi bu. Hı hı. Bu pazar e, e, gününe uygun bir e, şey. Keyif. Hı, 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 hı. Evet, işte biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Aferin benim kızıma. Kızçam. Evet. Evet. Mutlu muyuz anneciğim? Mutlu muyuz anneciğim? Eğer mutluysa iki kere vur. Bir, iki. Evet, çok mutluymuş. Bu da fazladan oldu. Olsun. Olsun. Yani demek ki çok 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 mutluyuz. Abi tek gözünü de açıyor bak. Tek gözünü de açıyor. Öyle şey de yapmıyor yani. Tabii. Tabii. Hiç kayıtsız da değil yani. Azıcık da bak. Kızım bugün pazar günü biliyorsun değil mi? Ha? Tabii biliyor. Bilmez mi? Bilmese niye böyle şey yapsın? Keyif yapsın. Herkes gibi nasıl bugün herkes evinde, tabii evinde olmayanlar da var da ben mesela evimde geçirmeyi tercih ederdim çalışırken de. Ondan sonra şey, çünkü pazar günü dinleniyorsun. Cumartesi çıkarsam bir yere çıkmayı tercih ederdim. Ondan sonra pazar günü de bana kalsın derdim. Uzatırdım ayaklarımı falan. Yani e, işim olmazsa ayaklarımı uzatırdım. <laughs> İş olmaz mı? İş her zaman var. Her zaman iş olsun ki hayatta böyle devam etsin. İşsiz kalırsak ne olacak? Yani şikayetçi olmamak lazım. Heh, annem, aha bak ben konuşurken başında uyandı. Bir, bir bakayım dedi ya, bu kadın ne konuşuyor dedi ya. Pazar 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 dedi başımda dedi. Hı hı, bir de sallandı. Evet, sallandı. Bir kendini iyice bir uyandırdı sallanarak. Ee, yani bilincini toparladı. Evet, toparladın. Evet, yine esniyoruz. Esneriz. Uykumuzu alamadık ki. Uykumuzu alamadık ki daha. yirmi üç saat olmadı. Değil mi anneciğim? yirmi üç saat olmadı. Senin şeyine, bandanana bakalım. Senin, sen de azıcık göster kendini. Fırıldak havalara kaldırdı. Tabii sen de göster anneciğim. Tabii. Ben daha çocuklarıma ne güzel şeyler yapacağım. Uy benim yavrum. Ben ne güzel süsleyeceğim çocuklarımı. Güzel güzel bandanalar yapacağım, papyonlar yapacağım, tasmalar yapacağım. Tabii. Tabii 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 tabii. Evet. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak anneciğim, tamam mı? Hı hı. Evet.
Evet. Patini sildin mi? Ha? O güzel patini sildin mi? Pamuk, yumoş patini. Ha? O sil anneciğim yüzünü gözünü. Ha bak Fırıldak gelmiş. Fırıldak hoş geldin. Hoş geldin yar. Hoş geldin yar. Yüreğime. Hoş geldin. Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi hadi. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Heh. Günün şarkısı da söylendi. Heh. Makbule hala temizlik peşinde. Silin anneciğim silin. Oh. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ne var acaba? Pamuk gibi patisinde ne var acaba? Ne var? Ha bak hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Hiçbir şey yok ama ona kokuyor. Ona bir şeyler kokuyor orada o. Dayanamıyor. Fırıldağa bak gidiyor yine. Minnoş sokağı şeyinin tadını tam alamamış yani. Sen orada çöpe girecektin değil mi? Girmez be. Ben öyle söylüyorum ama yok, benim oğlum girmez. Ama tedbirimizi de elimizden bırakmamak lazım. Değil mi oğlum? Bak şimdi çöpe gitti. Evet kokladı. Ne yapacak? Bir bakalım. Heh. Evet kokluyor. Evet şurada şimdi şey yapıyoruz. Deney yapıyoruz. Evet anneciğim. Heh. Evet. Denedik. Sınadık. Her şey geri döndü. Ama ben e, tedirgin oluyorum. Hani karıştırıp parçalayıp bir şey yapmaz. Yalnızca kokladı. Ne var canım o kadarcık kokladı, kokladıksa? Ha? Beni rezil etmediğin için teşekkür ederim anneciğim. Tamam mı? <laughs> Ha? Beni olur ya yani. Küçük çocuklara şey dersin. Ay dersin komşu şey yapar, kuru fasulye yapar. Ay yemez ki, hayatta yemez. Hayatta yemez dersin. Allah'ım ya Rabbim boğulurcasına yer. Yani şimdi ben de fırıldağı e, yapmaz derim. Paket şeyi çöp poşetini delik deşik eder yani. Bilemiyorsun ki. Çocuk milleti ne yapar bilemiyorsun ki. He? Ne var orada? Ne var orada? Ha, benim göremediğim bir şey mi var? Ha?
Oo, kedi var bakın. Bakın ileride kedi var. Oy, bizim baktığımız kedilerden biri. Ay onlar var ya, bizim saatimizi biliyorlar. Sokağa çıkma saatimizi. Ondan sonra bekliyorlar. Bizi bekliyorlar ya. Mamalarını veriyoruz. <laughs> Anne. Bak Fırıldak şimdi bakıyor, ona bakıyor. Bak orada. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Çöplerin yukarısında böyle bir tane duvar var. Orada oturuyor şu anda. Tatlım benim ya. Anneciğim içeri girelim. Bugün pazar günü içeride geçirelim, olur mu? Tamam mı anneciğim? Ha? İçeride geçirelim bugün pazar günümüzü. Sıcacık. Hadi bakalım. Allah ya Rabbim kimseyi soğukta bırakmasın. Hadi bakalım.